Kanka.
Tamam. Dronların mı?
Evet.
Ha bunlar buraya defe gelmiş. Okey okey tamam.
Evet.
Arkada magesi var. Serdar burada yakın mısın?
Uzak kaldım ben ya. Telefona bakıyordum.
Ali onların sağ vardır kanka. Ali Ço.
Ay lan. Çıkamadım. Aleykümselam. Serdar oynatsana.
Gelsene Vurursun.
Oynat kanka.
Okça vurursun sen. Varıyor da böyle.
İbo dayı geliyorum kürünü atmaya.
Ben Malisliyim.
On al on al on al. Ah siktir. Yetişemedim ya. Çok mu kalabalık?
Ya biz niye ayrı kaldık ki?
Çektim taşı.
Ha ben yan tarafa bakmaya gittim ya. Burası olduğuna emin olamadım. Serdar neredesin lan?
Taş var.
Ya.
Abi kayıp bak keeper kaldı bir tek benim ya.
Niye kaldırmıyor ya bu?
Elini kırıyorlar ya.
Abi biz buraya oynayalım ya.
Ölme onu al.
Kanka mageler burayı yer ya.
Abi.
Toğ, kalk, kalkın artık Serdar. Kalk toğuna bakın.
Kalkın kalkın kalkın.
Toğundaki keeper durumuna bakın.
Ref yapın kanka. Burada Ahmet.
Volkan biz bunlara yandan destek verelim. Arkadan magiye keseriz biz.
Olur olur olur.
Keeper'a dalıyorlar.
Abi bak girdi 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 girdi. Ama küçül kanka.
Keeper %70 daha ölmez.
Biles de bas.
Volkan arkadan magesine gelsene. En arkada.
Kim o? Gör fenomen gördüm.
Kim kesmeye çalışıyor küfürü?
Hani çık şuradan.
Çapul.
Serdar defans mı yapalım biz?
Abi kuru.
Yüzde atsana Vardır'a. Vardır'a gel saldır bir. Bitti. Volkan öldü. Yüzde at Vardır öldü.
Abi sıkıştım burada. Bak şu halime baksana Ahmet. Çıkmıyor çar evden.
Gel abi gel. Defans yapma. Keeper ölmez zaten.
Çar evden çıkmıyor. Allah kahretsin ya.
Şurayı bir temizle gelenleri sadece.
Uzuna vur.
Volkan şunların partisine git.
Keseceğim ben ya.
Çeksinler seni bir.
Kanka beni çeker misin dışarı? Odada kaldım.
Oraya nasıl giriyor?
Hay amına koyayım böyle işim ben ya.
Kır mı kestiler Ali onlar?
Yok yok kanka.
Yok Keeper %70 ya. Ölmez daha bize.
Oğlum aşağıda geçen de peki?
Vardır bir kanka o. <laughs> Ya.
Vardır değil mi?
Oğlum o ses ne ya?
Serdar.
Ovadan mı yiyorsun amına koyayım? Ha kaldım burada çıldıracağım ya Ahmet. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Oğlum bir tane magi yok mu şuraya alın lan partiye? Biri bir Ali bir çıksana bir magi alsın. Ahmet'e ver partiyi.
Çıktım ben.
Abi Ahmet bir magi bulsan şuradan göremiyorum ben içeride kim var kim yok.
Kanka şu an şunu keselim de bakacağım. Aldıracağım.
Bize göre sağda mısınız, solda mısınız?
Evet ölüyor ölüyor kazandık kazandık da. Gerçekten mi ya? Kazandık güzel. Lan dur aşaman aşaman.
Sen bir kişi şeye gitsin abi madene.
Gidiyorum. O.
Ya da ben madene, sen madene git biz içeri girelim.
Gittim gittim.
Abi içeri çok defansa baksana.
Kanka kapının önünde oklar tutuyor.
Gel madene vuralım bir tur gel.
Ulan madene bak. İbo dayı TP ol çabuk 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 çabuk.
Geldim geldim geldim.
Lan lan lan.
Alem TP İbo dayı TP.
Az siktir. Oğlum burası da böyle.
Oh.
Chat.
Oğlum madende ne yapıyor bu kadar adam?
Oğlum manyak mı oğlum bu millet?
Küçülme katıyorlar.
Lan bu ne? Şifresi şimdi patla şuna da.
Yazık ya. Ne yapıyorlar burada küçülme kası?
<laughs> Acaba?
Oğlum bir KNP kaldı lan.
Patates kızartması yapıyorlar demiş.
Gidiyorum içeri şimdi arkadaşlar.
Volkan. Aynı anda bak. TP'leri Volkan'da tut, bende tutun.
Tamam.
Bak herkes TP oluyor, sağ sol dağılıyor.
Tamam.
Herkes. Ölçek dahi. Ol tepe dal. Ol tepe dal.
Ananı sikim frende tutamıyorum.
Dal dal dal. Sakın durma. Sakın durma.
Ben ters arkaya kaçtım. Tamam.
Ben vurdum bir tur şeye, tavuğuna.
Güzel vurdun. Abi şimdi hazır mı bir daha TP bende?
Ben de kaçtım abi.
Bir daha TP bende hazır mı? Ali hazır.
Az siktir öleceğim, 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 öleceğim.
Hazır.
Ben öleceğim. Ölme, ölme.
Doka ol TP, Doka TP ol, TP ol, TP ol.
Ben öldüm.
Yanıp sönüyor kanka ya.
Orus.
Siktir.
Ben
Sweet kaçtı, Sweet kaçtı. Sweet dönme sakın.
Rich dönme, Rich dönme. Olacağım ben.
En sondaki varıyor hazır. Galerici.
Bana attı.
DB'si var. Malisa var.
Kanka ölmeyin, oyalanın.
Doçka'ya bana gelmen
Ben kaçıracağım size. O ya biz o.
kaçır kanka.
Doçka'yı kaldırdım.
Full NP.
Bir tur bana TP olsana seriden. Seriden TP ol bana. Seri TP ol.
Ali bana gelmen lazım.
Geçin buraya hemen.
Abi sal orayı.
Kanka PK'yı salın. Full NP.
Torlu burası aldım mı?
Seri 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 seri
İbo da iyi bas şöyle.
Çıkamıyoruz ki.
seri seri vur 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 vur. PK boş ver, şu an değil PK zamanı. Volkan dal dal Volkan, arka kraliyete falan git dağılalım.
Tamam ben karar
Toğunu vurduracağım. Varıyorlar bende. İki varıyor bende kalsın.
Ya abi.
Tamam.
Doka hazır mısın?
Hazır.
Lorenzo Doka hazır ol. Ol tepe. Ol tepe Z'de oyna. Volkan sen de ol.
olamam kanka, bir dakika şimdi olacağım. Oldum. 10 lazım zaten.
Seri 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 seri. Herkes ortada oynasın.
Öleyim ben.
Ha.
Öleceğim lan, minir at, minir at.
Tondayım öldüm ya.
Abi gerçekten ölür müsünüz ya? Bir dakika.
Kaç kilo aldım? 10 kilo aldım ben oradan da.
Kaç Ahmet?
Kanka dağılalım bir daha.
Gel poğaçayı harcayalım tak diye hemen.
Bekle, olmaz olmaz, şu anda arkadan kovalıyorlar oğlum.
Ya bu Jenga ne istiyor senden ya? Bu dayı dön vursana şuna sen. Dön vur, aldım kürünü.
Şey gel içindekine. Kanka Volkan bana kür alabiliyor musun?
Kim kürü? Aldım. İç içeydik, keşke tep olmasaydın ya.
Gitti uçtum başka bir. Aska, bu arada
Öleceğim öleceğim ben öleceğim.
Serdar ben sana vereyim gel.
Aska'da NPC'leri kesiyorlar. Aska çok iyi.
Gel Doçka.
Bomboş Aska. Burayı kessek mi bir tur?
Geldim kanka geldim, mecbur geldim ya.
Attım trade.
Çok
Orası çok fena abi. Çok target var.
Tamam.
Seyit oynasam.
Girdin mi? Sweet'e TP oluyorum.
Hazır. Ya hiç polemik. İbo'da yol tepe. Ol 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 ol.
Vallahi öldük ya.
Kanka bana TP olun, yere vurun.
Ol bas yere.
Seri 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 seri. Seri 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 seri. Bana TP olun.
Kür alsana bana, atak var.
Atacağım öyle.
Ama çıplak pres var arkada. Ha kestim tamam.
Tak.
Kaçırayım ben şunlardan birkaç tane.
Volkan arkandan oynuyor ya.
Evet.
Kanka Volkan arkandaki at hazır ol. Vincenzo'yu. Hazır.
Ben
Dön vur.
Torlu.
adamın da kritik bastı amına koyayım ya.
Torlu. Attım Okan.
Oturan bir varıyor var.
Nasıl ses
Kür alsana bana.
Lan Berat el. Berat.
Atıyorum. Atıyorum tek.
Ali kürünü aldım.
Sweet kür.
Oğlum bunlar güzel.
Geliyorlar ya. Sıçacağım bunları ağzına.
Ahmet On havada.
Görünmez olun kanka, sıkıntı yok, kaybolun, görünmez olun.
Ben BDV'ye gidiyorum. Şurada birkaç kişi var.
Biri kraliyet darına girsin. Var mı oraya giren?
Ben şu an çok tersteyim, dur. Nasıl yap? Ali'ye mi TP olsam ben, dur.
Bekle.
Abi şu an.
Gidiyorum kraliyete ben.
Ay senin dayı. Bir kür at.
Aldım.
Oh 5 kişi abi.
Kıtladık mı kraliyeti?
Kanka bana TP olun seriden. Seriden bana TP olun. Ol seri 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 seri. Gizli gizli hemen buraya mageler de geldi. Buradaki ses hep beraber. Seri TP abi.
Ya bir dakika. 10, 14 22 14 14 52 47
Al saatlerini.
Direkt yarım saat ötesini yazıyorum ya.
Tamam güzel. Magelerle aynı oynarsak olur.
Bakayım bak.
Seve atalım magelere.
Ne? Yok mu severleri? Lan Bodos ölme.
Musa yok mu TPSC sende?
Var var.
Tamam gel kanka yanımıza hemen. Delegadayım.
Şunu her kadayım geleceğim. Ona da geliyorum. Kanka geliyorlar 5.
Bak yandan getirtiyor, dikkat edin, ayık olun. Şuna basın.
Küçüldüm, biles bastım ya. Vuramaz yere mere.
Tamam.
Basın abi bilesleri.
Şeker akür aldım. Kanka magelerin yanına gidelim.
Aynen aynen.
Ben oynatsana bir tür Serdar.
Bozoroğlu hazır.
Evet evet.
Torlu.
Warrior'lara da kür alın.
Su DB'li.
Warrior'lara.
Ölürse asla vurursun. Vincenzo. DB'si var.
Abi bir tane daha ver.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.